Geçtiğimiz yıl yasak aşk skandalıyla uzun süre gündemden düşmeyen İYİ Partili Elmalı Belediyesi'nin adı yine benzer bir skandala karıştı. 2020'de İYİ Partili Elmalı Belediye Başkanı Halil Öztürk'ün şoförünün eşiyle yaşadığı yasak aşk Türkiye gündemine bomba gibi düşmüştü. Tüm bu yaşananların ardından geçtiğimiz hafta silahlı saldırıya uğrayan Elmalı Belediye Başkan Yardımcısı Hasan Aydın'ın da yasak aşk yaşadığı ortaya çıktı. Geçtiğimiz yıllarda sahte diplomayla antrenörlük belgesi almaktan yargılanan ve aynı zamanda Asat Spor Kulübü Yağlı Güreş Koordinatörlüğünü üstlenen Başkan Yardımcısı Aydın, geçen hafta Perşembe günü maskeli bir kişi tarafından vurulmuştu. İlçede berberlik yapan ve görgü tanıklarının ifadesine göre olayın zanlısı olduğu ileri sürülen Recep Teke, polise kendisi giderek teslim oldu. Lider Haber Recep Teke'nin ifadesine ulaştı ve Elmalı Belediyesi'ndeki yeni bir aşk skandalını belgeledi. Teke ilk ifadesinde daha önce Elmalı Belediyesi'nde çalışan DA adındaki evli kadınla aşk yaşadığını söyledi. Kadının kendisine belediyede çalışırken sürekli başkan yardımcısı Hasan Aydın'ın taciz ettiğini söyleyen Teke, sonrasında kadının Hasan Aydın'la da bir yıldır birlikteliğinin olduğunu öğrendiğini belirtti. Teke ifadesinde uyuşturucu maddenin etkisiyle kime ait olduğunu bilmediği bir motosiklete binip Hasan Aydın'ı tabancayla vurmaya gittiğini, bunu da korkutmak amacıyla yaptığını söyledi. Polis merkezine çağrılarak ifadesine başvurulan DA'nın ise Teke ile ilişkisini doğruladığını ancak Hasan Aydın'la ilişkisini inkar ettiği öğrenildi. Öte yandan Hasan Aydın'ın ilk ifadesinde aşk skandalını örtbas etmek için işin içinde çete var, pehlivanlar var dediği iddia edildi. Yaşanan tüm gelişmelerden sonra zanlı Recep Teke tutuklanarak cezaevine gönderildi. Teke'nin avukatı tutanaklara sosyal medya kayıtlarının incelenmesi doğrultusunda genç kadınla başkan yardımcısı Hasan Aydın'ın arasındaki gönül ilişkisinin ortaya çıkabileceği ifadelerini geçirtti.